Çocuklara pasta hazırladım. Şimdi onları götüreceğim balkona. Onları görmeden onlar odasında oynuyor. Hemen götüreyim pastalarını balkona. Çağırayım, gelsinler yesinler. Canları sıkılıyor. Biz de böyle etkinlikler yapıyoruz. Böyle yemek etkinlikleri, oyuncak etkinlikleri. Etkinliğe çevirmeye çalışıyoruz çocuklara. Sevinsinler. Oynasınlar diye biraz ağır geldi. Hoppala. Hoppala. Avesta! Harun! Avesta, Harun!
Efendim?
Bak size bir sürprizim var. Bir gelin. Harun düştü.
Ay ben düşeceğim. Efendim.
Gelin bakayım. Sürpriz! Geçin bakalım.
Ne kadar da güzel. Evet. Çok güzel. Ben kendime bir tane peçete aldım.
Beğendiniz mi sürprizimi?
Evet.
Nasıl tadı?
Çok güzel.
Beğendiniz mi? Afiyet olsun, bal şeker olsun.
Ben üstündeki şeyleri de yiyeceğim.
Yarasın. Balen. Balen güzel mi?
Üstünde Antep fıstığı var.
Ye bakayım nasıl yiyorsun Harun?
Üstünde Antep fıstığı ve böyle çikolatalar var.
Ha. Evet. Hadi afiyet olsun size.
Yani küçük küçük.
Hadi bana bakayım, el sallayın. Hadi görüşürüz.
Bye bye.
Afiyet olsun.
Abone olmayı unutmayın. Like like.